Bugün sizlerle Yunan mitolojisinin en gizemli, en heybetli figürlerinden biri olan Titanları konuşacağız. Zeus'tan önce gökyüzüne meydan okuyan devasa varlıkların dünyayı yönettiği bir zaman hayal edin. Kimdi bu Titanlar? Uranüs ve Gaia'nın, yani gökyüzüyle yeryüzünün çocuklarıydılar. Arkeolojik buluntulara da göz atacağız ve tüm bu parçaları bir araya getirip büyük resmi görmeye çalışacağız. Hazır mısınız? O zaman Titanların dünyasına gidelim ve bu eski devlerin sırlarını çözelim. Evrenin kaotik başlangıcında, her şeyin henüz şekillenmeye başladığı o ilk anlarda iki kudretli varlık tüm varoluşu elinde tutuyordu. Uranüs gökyüzünün tanrısı, uçsuz bucaksız maviliklerin efendisiydi. Yıldızlar onun nefesi, bulutlar onun düşünceleriydi. Gaia ise yeryüzünün annesi, toprağın sıcak kucağı, yaşamın kaynağıydı. Dağlar onun omuzları, nehirler onun damarlarıydı. Bu iki ilahi varlığın birleşmesi evrenin en görkemli yaratımlarını doğurdu. Titanlar. 12 devasa çocuk, her biri doğanın bir parçasını temsil eden eşsiz bir güce sahipti. Liste uzayıp gidiyordu. Kronos, zamanın acımasız akışını simgeleyen keskin bakışlı ve hesapçı, Rhea, bereketin ve yaşamın sakin ama derin ruhu, Oceanus, dünyayı kuşatan uçsuz bucaksız suların efendisi. Bu titanlar ebeveynlerin birleşiminden doğan mucizelerdi. Gökyüzü ile yeryüzünün birleştiği yerde güç ve ihtişamın somutlaşmış halleriydiler. Ancak bu muhteşem tablo kısa sürede karanlık bir gölgeyle lekelenmeye başladı. Uranüs gökyüzünün tahtından çocuklarına baktığında gurur yerine bir korku dalgası hissetti. Bu devasa varlıkların gücü onun aklını kurcalıyordu. Ya bir gün ona karşı gelirlerse, ya bu çocuklar babalarının tahtını ele geçirmek için birleşirse? Geceler boyu bu düşüncelerle boğuştu. Her bir titanın büyüklüğünde kendi sonunu görür gibi oldu. Sonunda korkusu mantığının önüne geçti ve acımasız bir karar verdi. Kendi elleriyle yarattığı bu muhteşem çocukları Tartarus'un karanlık derinliklerine göndermeye hükmetti. Tartarus adı bile ürperti uyandıran bir yerdi. Evrenin en kuytu köşesinde ışığın bile cesaret edemediği dipsiz bir uçurumdu. Titanlar birer birer bu korkunç kaderle yüzleşti. Gökyüzünden koparılıp yeryüzünün en derin çukuruna atıldılar. Zincirler arasında, karanlığın kucağında bir zamanlar özgürce dolaştıkları dünyadan izole edildiler. Uranüs belki de bu hareketle huzuru bulacağını sanmıştı. Ama bilmediği bir şey vardı. O karanlıkta Titanlar sessizce bekliyordu. Öfkeleri büyüyor, hapsolmuş ruhları bir gün yeniden yükselecekleri anı düşünüyordu. Gaia ise uzaklarda çocuklarının acısını yüreğinde hissederek gözyaşı döküyordu. Toprağı ıslatan her damla bir gün gelecek olan özgürlüğün habercisiydi. Böylece evrenin bu kaotik başlangıcında bir babanın korkusu ve ihaneti çok daha büyük bir hikayenin yalnızca ilk sayfasını yazmış oldu. Titanlar arasında bir kahraman vardı. Onun adı Prometheus'tu. Asi bir ruh, cesaretin ve fedakarlığın vücut bulmuş haliydi.
Hikayesi mitolojinin en çarpıcı ve trajik sayfalarından birinde başlar. O dönemde Olimpos'un kudretli tanrısı Zeus, insanlara ateşi vermeyi kesinlikle reddetmişti. Ateş tanrıların ayrıcalığıydı. İnsanlara ulaşırsa onların karanlıkta kalmış, soğuk ve savunmasız hayatlarını değiştirebilir, hatta tanrılara rakip olacak bir güce kavuşmalarına yol açabilirdi. Ama Prometheus, Zeus'un bu katı kurallarına boyun eğmedi. İnsanlara bakıyor ve onların potansiyelini görüyordu. Ateşin sadece bir ışık ya da ısı kaynağı değil, aynı zamanda medeniyetin temel taşı olabileceğini biliyordu. Bu yüzden tanrıların gazabını göze alarak harekete geçti. Bir gece gizlice Olimpos'a sızdı. Sessizce kararlı adımlarla tanrıların kutsal ateşine ulaştı. O ateşi çaldı ve insanlara hediye etti. Ateş insanlara aydınlığı getirdi. Soğuk gecelerde onları ısıttı, vahşi hayvanlara karşı korudu ve en önemlisi medeniyetin ilk kıvılcımını yaktı. İnsanlar ateşle birlikte artık sadece hayatta kalmıyor, aynı zamanda bir şeyler inşa etmeye ve yaratmaya başlıyordu. Ancak bu cesur ve fedakar eylem Zeus'u çıldırttı. Olimpos'un hükümdarı Prometheus'un bu isyanını affedemezdi. Öfkesi öyle büyüktü ki Prometheus'a tarihin en korkunç cezalarından birini verdi. Prometheus Kafkas Dağı'nda sarp ve soğuk bir kayaya zincirlendi. Her sabah güneş ufukta belirirken devasa bir kartal gökyüzünden süzülerek geldi ve keskin gagasıyla Prometheus'un karaciğerini yedi. Ama Prometheus ölümlü değildi ve bu onun hem laneti hem de direnişi oldu. Yıllar boyunca, belki yüzyıllar boyunca bu devam etti. Yine de Prometheus pes etmedi. Ne zincirler, ne kartalın gagası, ne de Zeus'un öfkesi onun ruhunu kıramadı. İnsanlığa olan inancını, onları karanlıkta bırakmama kararlılığını korudu. Ta ki bir gün kahraman Herakles gelene kadar. Herakles, Prometheus'un zincirlerini kırdı ve ona özgürlüğünü verdi. Eğer bir ışık yakmak için karanlığa meydan okumaya hazırsanız o ateş sonsuza dek yanmaya değerdir. Bir diğer unutulmaz Titan ise Atlas. Titanomaşi de liderlerden biriydi ve yenilgi sonrasında korkunç bir cezaya çarptırıldı. Gökyüzünü omuzlarında taşımak, sonsuza dek. Atlas'ın hikayesi güç ve dayanıklılık demek ama aynı zamanda bir trajedi. Herakles ile karşılaşmasında kısa bir rahatlama yaşadı. Herakles altın elmaları almak için gökyüzünü bir süre tuttu. Titanların antik Yunan mitolojisinde devasa figürler olmanın ötesinde aslında uzaydan gelen antik astronotlar olabileceği iddia ediyor. Prometheus'un tanrılardan ateşi çalıp insanlara getirmesi hikayesi belki de sadece bir avuç alevden ibaret değildi. Titanomasi yani Titanlarla Olimpos tanrıları arasındaki o destansı savaş da belki eski medeniyetler arası çatışmanın, hatta dünya dışı varlıklarla yerli güçler arasında bir mücadelenin yansımasıydı. Bu teori özellikle Erich von Däniken gibi yazarların eserleriyle popülerleşti. Von Däniken, Tanrıların Arabaları adlı kitabında antik mitlerin ve yapıların dünya dışı ziyaretçilerin izlerini taşıdığını savunuyor. Yunan mitolojisine baktığımızda Titanların bu teoriye nasıl uyduğunu hayal etmek zor değil. Prometheus'un ateşi meselesi neden basit bir alev olsun ki?
Belki bu insanlara ateşli silahların, enerji kaynaklarının ya da bilimsel bilginin öğretilmesini temsil ediyordu. Antik Yunanlar gökyüzünden inen parlak bir varlığın getirdiği bu hediyeyi ancak ateş gibi bildikleri bir kavramla tarif edebilmiş olabilirler. Titanomasi ise bu teoriye göre farklı uzaylı gruplar arasında geçen bir savaşı simgeliyor olabilir. Titanlar dünyayı ele geçirmeye çalışan istilacı bir tür, Olimpos tanrıları ise gezegeni savunan başka bir gruptu belki de. Hesiod'un Theogony adlı eserinde Titanların devasa boyutları ve olağanüstü güçleri sıkça vurgulanıyor. Bu betimlemeler ileri teknolojiye sahip varlıkların ya da uzay gemilerinin antik insanlar tarafından tanrısal figürler olarak algılanmasının bir sonucu olabilir mi? Dahası Titanların Tartarus'a hapsedilmesi, uzaylıların dünya dışı bir hapishaneye ya da kendi gezegenlerine geri gönderilmesi gibi sembolik bir anlatım olarak yorumlanabilir. Peki bu teoriyi destekleyen kanıtlar neler? Antik metinlerde bazı imgeler ve tasvirler gerçekten de alışılmadık derecede teknolojik görünebilir. Örneğin Titanların gökyüzüyle ve doğaüstü güçlerle bağlantısı uzaydan gelen varlıkları çağrıştırıyor. Ayrıca dünya genelindeki bazı antik yapılar, Mısır piramitleri, Güney Amerika'daki Nazca çizgileri gibi o dönemin teknolojisiyle açıklanması zor işler olarak görülüyor. Belki de Titanlar bu yapıların inşasında insanlara yardım eden uzaylı mühendislerdi. Şimdi gelelim bir başka büyüleyici teoriye. Titanlar kayıp bir uygarlığın devleriydi. Bu fikir Platon'un anlattığı Atlantis efsanesinden ilham alıyor. Atlantis ileri teknolojiye sahip ancak bir felaketle yok olmuş bir ada uygarlığı olarak tasvir edilir. Belki de Titanlar bu kayıp medeniyetin liderleri ya da en güçlü figürleriydi ve mitler onların anısını yaşatmak için yaratıldı. Yunan mitolojisinde Titanların insanlara tarım, sanat ve bilim gibi becerileri öğrettiği söylenir. Bu gelişmiş uygarlıkların bilgisini aktarması gibi düşünülebilir. Mesela Oceanus gibi denizle ilişkilendirilen bir titan, Atlantis'in okyanusla bağlantısını simgeliyor olabilir. Titanomasi ise bu uygarlığın çöküşünü ve Olimpos tanrılarıyla yaşanan bir iç savaşı temsil ediyor olabilir. Zeus belki de bu eski düzenin yıkılmasını sağlayan bir isyancı liderdi. Bu teoriyi destekleyen bazı ilginç noktalar var. Dünya genelinde antik çağlarda inşa edilmiş devasa yapılar. Örneğin Stonehenge ya da Baalbek'teki dev taşlar. O dönemin insanlarının bilgisi ve gücüyle yapılmış gibi görünmüyor. Ayrıca mitlerdeki titanların fiziksel büyüklüğü ve güçleri kayıp bir uygarlığın ileri mühendislik yeteneklerini yansıtıyor olabilir. Gökyüzünden inen varlıkların insanlığa teknolojiyi öğrettiğini hayal etmek hem eğlenceli hem de ufuk açıcı. Kayıp uygarlıklar teorisi ise arkeolojik bulgularla desteklenebilir gibi görünüyor. Ancak şu ana kadar Titanlara ya da Atlantis'e dair elle tutulur bir iz bulunmadı. Yine de bu teorileri tamamen çöpe atmak haksızlık olur. Titanların antik astronotlar olabileceğine inananların dayanak noktalarından bir tanesi de dünyanın farklı yerlerinde keşfedilmiş dev insan iskeletleri. Ama medyanın bize bu konuda anlattıklarının doğruluğu tartışılır. Çünkü günümüzde de çok uzun olan insanlar var ve bulunan iskeletler de onlardan çok çok uzun değiller. Örneğin Çin'de M.Ö. 2200 civarında yaşamış Longshan devi 193 santimetreydi.
İtalya'da milattan sonra 3. yüzyıldaki Roma devi 202 santimetreydi ve Polonya'da 12. yüzyıldan kalma bir kadın iskeleti ise 215 santimetreydi. Bu bireyler kendi dönemlerinin boy ortalamasını aşsa da birkaç metre uzunluğunda devasa boyutlara ulaşamamıştır. Son yıllarda yeni bulunmuş iskeletlerden çok daha önce yapılmış olan medya manipülasyonları çürütülmüş. Titanların gerçekte var olup olmadıklarını belki asla bilemeyeceğiz. Ama farklı teorileri ve farklı kaynakları araştırmak ufkumuzu açıyor. Umarım bu yolculuk size sıkmamıştır ve aklınızda yeni sorular uyandırmıştır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konu hakkındaki yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Peki sizce Titanların sırrı neydi? Gizemle kalın.